Zinanın ne kadar ağır olduğunu herkes biliyor ama gıybet konusunda toplum, demek ki Abdullah bin Mübarek'in toplumu, dönemindeki toplum ki çok uzak dönem, Abdullah bin Mübarek'in etrafındaki toplum gıybet konusunda gevşekler. Biliyor bunu büyük alim. Zannettim ki gıybet ettim diyeceksin dedi. Hocam niçin? Çünkü zinada Allah'ın hakkı var, kul hakkı var. İki kişi karşılıklı olarak zina ettiler, sorumlu olacaklar. Allah hesaplarını soracak onlara. Gıybette binlerce kişi ifsad ediyorsun. Bir yalan uyduruyorsun, binlerce kişi o yalana inanıyor, binlerce kişinin kul hakkı tecelli ediyor. Biz büyük günahları görmedik. Küçümsedik. Dedikodu ne olacak canım? Yalan şahitlik ne olacak canım dedik. Kul hakkı yemek ne olacak canım dedik. Dedik dedik de görmedik büyük günah olduğunu ve ölüm anında insanı perişan edecek bir dozda insan yakasına yapışıp perişan edeceğini hiç mi hiç düşünmedik. Sonra dedik ki ne olacak canım dedik. Din namaz kılmak değil, namaz illa Müslümanlığın gereğidir. Din sadece oruç tutmak değil, oruç tutmak illa ki Müslümanlığın gereğidir. Sadece abdest almak değil, abdest almak illa ki namaz için, Kur'an için gerekiyor. Ama namazın bir hukuku var. Hayatın bir edebi var. Bir ahlak var, bir insaf var. Kırma, kırılsan da kırma, üzseler de üzme. Mevlana'nın dediği gibi değil mi? İncitme. İncitme. De diğer büyük, bütün büyüklerin dediği gibi incitme. Kabe'yi yıkmaya eştir bir insanın onurunu kırarsan. Kalp nazargahi celili ekberest, Kabe bünyanı halili azerest. Ne kadar muhteşem bir söz. Farsça olan bu söz diyor ki insanı incitme. Kabe babası putperest olan İbrahim'in binasıdır, yaptığı binadır. Haşa İbrahim Aleyhisselam küçümsenmiyor bundan dolayı. Putperest bir babadan İbrahim doğuyor Aleyhisselam, Peygamberimizin dedesi. Ama insanın kalbi Allah'ın inşa ettiği şeydir diyor. Kalp nazargahi celili ekberest. Yüce Allah'ın nazar ettiği yerdir kalp. Kabe ise İbrahim'in inşa ettiği bir binadır. Burada yine Kabe'yi küçümsemiyor.
Ama kıyası yanlış yapma diyor. Biz kıyasta bir şey ölçerken hep kabuğun dışında dolaştık. İçine giremedik. Portakalın dışında gezinenler gibi dolaştık. Tadını almaya çalıştık. Ağza girmedikçe tadı olmaz. Öze inmedikçe. Öze in diyor. Aslında bütün tasavvufun bütün hedefi buydu. Bu nedenle de Allah'ın huzuruna müflisane gitmek doğru değil. Müflis gitmek doğru değildir. İbrahim bin Ethem, onu da söyleyeyim, öyle bağlayalım. İbrahim bin Ethem bir yemeğe oturdu. Dikkat edin. Tasavvuf büyüklerinden biri. Abdullah bin Mübarek gibi. İbrahim Ethem daha çok işin manevi boyutuyla, tasavvufi boyutuyla ortaya çıkan. Bir yemeğe davetli gitti, oturdu yemek yiyecekken baktı ki birinin aleyhinde konuşuyorlar. Dikkat edin. Baktı ki birinin aleyhinde ha öyle konuşuyorlar. Her gün yaptığımız gibi. <laughs> Şu anda girin sosyal medyaya, kim bilir kaç kişinin aleyhinde konuşuluyordur. İnternete girin, kaç kişinin aleyhinde konuşuluyordur. Bir kafeye girin, kahvehaneye girin. Bir insanlar toplanmışsa tabii bir yerde. Mutlaka insanların olduğu yerde birinin pimi çekiliyordur yani. Birinin aleyhinde haklı haksızca belki ama mutlaka gıybet ediliyordur. Günaha girmek için orada oturup katılmak onlara yetiyor zaten. İbrahim bin Ethem baktı ki birinin aleyhinde konuşuyorlar, birinin aleyhinde konuşuluyor, ayağa kalktı. Dediler ki İbrahim bin Ethem, burada oturmam ben dedi. Niçin dedi? Dediler. Benim bildiğim dedi önce ekmek yenir sonra et yenir. Siz eti yemeye hemen başlamışsınız dedi. Benim bildiğim önce ekmek yenir sofrada. Sonra et yenir. Siz daha oturur oturmaz et yemeye başladınız. İnsan eti yemeye başladınız. Bu sofrada oturulmaz. Kalktı ve terk etti. Alimler, eski zahitler, tasavvuf büyükleri kulaklarını kapatırlardı boş sözlere. Kalplerini açarlardı dolu sözlere. Allah bizleri de onların kereminden mahrum etmesin efendim. Efendim bugün, bu gece daha doğrusu Perşembe Cuma'ya bağlayan bu gece ölüm olayını bir de tabii beraberinde gıybeti biraz ele aldım. Ölümden ibret alsak gıybet etmeyiz.
Gıybet edenler de öldüler, gıybeti edilenler de öldüler. Ama herkes ameliyle huzura gidecek. Sizi seviyoruz. Dua bekliyoruz. Efendim bugün programımızı, bu geceki programımızı bir şey söyleyeyim hemen programı kapatmadan önce. Lütfen abdest alınız olmayanlar için. Bir 4 rekatlık yatsı namazını kılın. 2 rekatlık da Allah için namaz kılın böyle. Huzur bulacaksınız, rahatlayacaksınız. Engin olacak içiniz yani. Onu deneyin mutlaka inşallah. Efendim güzel bir ilahiyle programımızı sonlandıralım. Sizi seviyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun ama önce ilahi, sonra efendim abdest ve namaz inşallah.
Ne feryat edersin divane bülbül,
Ne feryat edersin divane bülbül,
senin bu feryadın anam gülşene kalsın.
Senin bu feryadın anam gülşene kalsın.
Bu dünyada eremezsen murada,
Bu dünyada eremezsen murada,
huzuru mahşere anam divana kalsın.
Huzuru mahşara anam divana kalsın.
İsmi Sübhan virdin mi var? Bahçelerde Mu var? Bencileyin derdin mi var? Garip garip ötme bülbül, benim derdim bana yeter. Bir dertte sen katma bülbül.
Nesin mededeyim bir kaşı kare.
Nesin methedeyim bir kaşı kare.
Şu sineme açtı anam onulmaz yare.
Bu sineme açtı anam onulmaz yare.
Oy dünya tabip gelse derdime çare.
Dünya tabip gelse derdime çare.
Derdimin dermanı anam lokmana kalsın. Derdimin dermanı anam lokmana kalsın.